Bana bak.
Ne var lan?
Gerçekten hakkını helal et. Biz kızları gördük moruk. Seni o ara çıkaracaktık. Kızların peşine yürüdük biz. Kızlar buraya kadar geldi. Biz de geldik. En son kaybettik kanka kızları.
Eşim kızlar nerede?
İşte
Happy hour, happy hour.
Ay bu ne be canım? Ya salak tıraş oluyor plajda gerizekalı.
Salağa bak.
Kardeşim ben anlamam, sağdaki benim.
köpek daha görmedim bile.
Düşün işte.
Güzel. Sağdaki senin, ortadakini de ben alıyorum.
Tamam o zaman güzel kardeşim. Soldakine de ben de alıyorum.
Oğlum biz alıyorum derken mevzuya gidiyoruz anlamında. Hani onu ben indiriyorum, bunu sen... Öyle değil.
Ha, ben kavga var sende. Ha.
Ayrıca en soldakiyle kavga etsen o seni döver gibi.
Doğru.
Doğru, doğru.
Evet.
Kızlar, kızlar kuzeybatı yönünde güneydoğuya dönük çocukları gördünüz mü?
Piri reis miyiz kızım biz? Doğru düzgün çiçek desene ya. Oradalarda geç.
Abi çaktırmadan bizi kesiyorlar. Bence bizi beğendiler.
Ya bayağı <laughs> ayı gibi bakıyor ama çaktırıyorlar.
Çok çakılıyor yani.
Neyse bir şey söyleyeceğim. Bence bizi konuşuyorlar.
Evet.
Ben size çok açık bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bu otele senede 5000 kişi gelse, 3000'i turist olsa paranın alnına koyarlar. Net.
Doğru.
Net. Değil mi?
Deli para, deli para.
Yarısı olsa da deli para bu arada.
Öyle mi diyorsun?
Deli para kanka.
Doğru. Oğlum hatunlara bak lan.
Hakikaten.
Beyler bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bunlar bizi mi kesiyor lan?
Sapık mı lan bunlar? Şikayet mi etsek otel yönetimine?
Ne bileyim oğlum, Allah Allah.
Resmen gözleriyle bizi yediler.
Aa, bir şey mi ısmarlasak, ne yapsak?
Hangi parayla güzel kardeşim?
Merak etme. Ben halledeceğim şimdi. Ne gülüyorsun lan?
Yok bir şey.
Çekil şuradan. <laughs> Kızlar merhaba.
Efendim
<laughs> Kusura bakmayın, birkaç saattir kumun altındayım da <laughs> yengeç gibi. <laughs>
fark ettim.
Bize bir şeyler ısmarlamak ister misiniz? <laughs>
Aa, normalde tam tersi olması gerekmiyor mu?
Yani.
Ah, pardon da nerede kadın erkek eşitliği?
Hı?
Ha?
Tamam, evet.
Ay.
Yoğurt hanımefendi bu.
Çok kötü.
Arkadaşımın kusuruna bakmayın. Kendisi yarım saattir kumun içinde. İyi hissetmiyor. Onun adına ben özür dilerim. Tamam mı? Yoğurt.
Sağ ol canım.
Hayır, hayır, hayır.
Vallahi.
Sağ ol.
Sizde var yeterince.
Eğer müsaade ederseniz ben size bir kokteyl ısmarlamak isterim.
Olur.
Garson! Bir kokteyl, 6 pipet.
Ne yapacağız lan?
Oğlum. Gel şöyle gel.
Ne oldu lan?
Beğenmediler.
Güzel kardeşim. 5 pipet söyle, ben içmem, havalı olsun.
Bak ya, sen gel şöyle.
Ne var?
4 pipet söyle, ben de içmem, havamız olsun.
Üç pipet söyleyeyim, siktirip gidelim kızlar içsin. Şanımız yürür diye diyorum.
Ay siz ne kadar cimrisiniz. Tamam biz ısmarlayalım.
Ha işte bak cömert insanlar.
Garson, altı çay.
Hakikaten içmeyelim şanımız yürüsün.
Bu nedir ya?
Allah ısmarlayalım dediğiniz çay mıydı sizin?
Evet.
Evet. Ne var yok yani, ne yapalım?
Para yok, ne yapalım?
Nasıl yani sizde de mi para yok?
Yok. Yok.
Aa bizde de para yok.
Aa.
E o zaman şimdi biz hep birlikte burada tatil yapalım desek bomboş manyak gibi para harcayacağız.
Evet.
Ay evet ya.
Doğru lan.
Biz çekilişle geldik
Hep...
Evet.
zaten.
Son parayı da benzine verdik.
Çekilişe... Lan beni etiketleyen sen miydin?
Sen miydin o?
Sana mı çıktı?
Bana çıktı.
<laughs> İyi tatiller.
Teşekkürler.
Siz nasıl geldiniz?
Ya biz kredi çektik de geldik. Bunun babasının arabasıyla geldik. Bir de
Krediyi de 7.000 lira çektik. 446 bin lira ödeyeceğiz. 10 yılda ama.
10 yıl.
10 yılda, 10 yılda bir şey yok.
10 yıl ödemesi bir şey yok.
10 yılda. Evet,
Ödenir o.
İlk taksitle yoğurt aldık. <laughs>
<laughs> Biz tek oda kiralayabildik işte. Tek yatak var. İki kişi yerde yatacak bu akşam inşallah.
Evet.
Hı.
Ne yapacağız abi?
Sizde de yok yani.
Vay be. Ulan hep beraber bir tatil yapalım desek gerçekten yani bir kokteyl söylesek 6 pipet lazım.
Bir dondurma söylesek 6 kilo lazım.
Bir lahmacun söylesek 6'ya bölmek lazım.
5'e bölebilirsiniz. Ben gluten tüketmiyorum.
Hayvan.
Laktoz.
Ha.
Laktoz, okey. Ne yapacağız böyle ya?
Böyle. Sizde de yok, bizde de yok.
Evet.
O zaman kızlar bir 30 yıl sonra bir otelde karşılaşırız inşallah ha?
Evet. Kaplıcaların o fokurdayan sularında birbirimize kur yaparız belki.
Ha?
Belki.
Belki.
Belki çamur banyosu falan.
Belki.
Belki yoğurt süreriz yine.
Evet, belki.
Ha?
Ay yok kalsın, sağ olun.
Yok, onu istemeyin.
Allah'a
Sağ olun.
Görüşürüz.
emanet olun.
O zaman...
Kızlar gidelim ya.
Kızlar! Yoğurdu alın, ayran yaparsınız.
Para yok diye alıyorum sana.
Bak ya.
Bunlar iyice aç. Aldılar.
Aldı.
Hadi.
Nereye?
Ne bileyim skeç bitiyor. Hadi gidelim.
<laughs> Havluyu da alalım.
Hay Allah ya şu gözlüğü de alalım.
Benim Başlıyor şimdi mutfakta.